Abi yüz kırk Journos izliyor musun? Düzenli olarak değil. Toplasan üç dört videolarını izledim. H D P ve serseri hayat güzellemesi. Arkaya koy etnik tekno müziği. Abi çok iyi ya. Ya abi adamlar iyi ya. Bir de son zamanlarda, son bir senedir hatta son zamanlarda dediğim A K P güzellemesi de yapıyorlar değil mi? Hani önceden de kötüydü bak bak diye. Ha bu arada doğru aslında. <laughs> Önceden de bok gibiydi. Siz aldanmayın millet. Önceden de bok gibiydi. doksanlar uf sen ne diyorsun? Yolsuzluklar, çete, mafya, mafya devlet kol, kol kolaydı. Devalüasyon oldu Çiller'in döneminde falan. Ecevit'e zaten yazar kasayı biliyorsunuz. O iki binlerin başı gerçi ama. Öncesi desen zaten darbeler, yetmişler hele iğrenç. Yani Türkiye evet hep boktanmış. Fakat bu A K P'nin boktan oluşunu meşrulaştırır mı? Tabii ki hayır. Yani yemişim yüz kırk Journos'u bırakın arkadaşlar. Tarafsız gözüküp tarafın kralı olan adamlardan nefret ederim ben. Çok adam vardır böyle. Bir Celal Şengör'ü zibilyon tane konuda ayrı düşerim ama böyle tarafsız gözüküp ideoloji pompalayan şerefsizlere tercih ederim. Bir Celal Şengör'ü evrim ağacına bin kez tercih ederim. Bilim sosuyla ideoloji, din pompalıyorlar ya. Onlarınki de bir din. Bilimcilik, naturalizm bir din. Plantinga hadi kibar adam. Semi-religion diyor. Hani yarım din diyor ama tam din aslında naturalizm.